Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Veri analizinin ikinci bölümü olan grafik türleriyle devam ediyoruz. Grafik türlerinde sütun grafiği var, çizgi grafiği var, histogram grafiği var. Birincisi olan sütun grafiğiyle başlayalım. Bismillah. Bir araştırma sonucunda elde edilen verilerin sütun şekilleri ile gösterilmesine sütun grafiği denir. İki niceliği karşılaştırmak için sütun grafiği kullanılır. İki niceliği karşılaştırmak için bu sütun grafiğini kullanıyoruz. Bakalım örneğine. Yukarıdaki grafikte Ozan'ın 2015-2019 yılları arasında yemeğe harcadığı para miktarları verilmiştir. Buna göre Ozan'ın 2017 yılında yemeğe harcadığı para 5 yılda yemeğe harcadığı paranın yüzde kaçıdır? Önce 5 yılda ne kadar harcamış bunu bulalım. 5 yılda. Bakın bu sütunları tek tek toplayacağız değil mi? 2015'te 500, 2016'da 600, 2017'de 900, 2018'de 1000, 2019'da 600 lira harcamış. Bunların hepsinin toplamını bulacağız. Bu toplamda 5 yılda ne kadar harcadığını bulacağız. 500, 600 daha 1100, 900 daha 2000, 3 daha 1000 daha 3000, 600 daha 3600 TL. 5 yılda toplamda 3600 TL harcamış. Peki 2017'de ne kadar harcamış? 2017 yılında hemen sütuna bakıyorum. 2017 sütununa bakıyorum. 900 TL para harcamış. 900 TL harcamış. Şimdi demişti ki 2017'de harcadığı para 5 yılda harcadığı paranın yüzde kaçıdır? Yani 3600'ün yüzde kaçı 900 TL'dir? Bunu soruyor esasında bize. Hemen sadeleştirerek işlemin sonucunu bulalım. 100'e böldük, sıfırlar gitti. 9'a böldüm 100, 9'a böldüm 4. Her iki tarafı bir daha 4'e bölersem 100 bölü 4'ten x'ine bulurum 25. Demek ki 2017'de harcadığı 5 yılda harcadığının %25'iymiş. %25 cevap Diyarbakır. Aşağıdaki birinci grafikte bazı şehirlerin yüz ölçümleri, ikinci grafikte ise bu şehirlerin nüfusları yaklaşık olarak verilmiştir. Buna göre hangi şehrin kilometre kareye düşen kişi sayısı en azdır? Bakın A şehrinden başlayalım. A şehrinde yüz ölçümü 45 milyon metrekare. A şehrinde nüfus 3600. Ne yapalım? 3600'ü 45'e bölelim. Bakın orantı kurabilirsiniz. Direkt bunu göremiyorsanız orantı kurarsınız. Dersiniz ki işte 45 milyon kilometre kare, 45 milyon metrekarede 3600 kişi varsa kilometre kareye düşen 45 milyonu da 45 milyon metrekareyi kilometre kareye çevirirsem 6 sıfır sileceğim. 45 kilometre kare olacak bu. 45 kilometre karede 3600 kişi yaşıyorsa 1 kilometre karede kaç kişi yaşar? Doğru orantı bu. Çapraz çarpıp x'i yalnız bıraktığımda 3600 bölü 45 olduğunu görürüm.
Şimdi ben bu orantıdan 3600 bölü 45'i hesap edeceğim. 3600 bölü 45 ne gelecektir? Kilometre kareye düşen kişi sayısı 80 kişi. A şehrinde bu. Bunları tek tek hesaplamam gerekiyor ki en az olan hangisidir onu bulalım. B şehrinin yüz ölçümü 30 kilometre kare bakın. B şehrinin nüfusu 850. O zaman 850'yi 30'a bölüyoruz. 10'a böldük, sıfırlar gitti. 850'yi 30'a böldüğümde yani 28 virgül bir şey gelecek bu. Artık neyse 28 küsür. Çok önemli değil şimdilik. Eğer aynısı bir 28 virgül bir şey çıkarsa o zaman küsuratlarına bakmaya çalışırız. C şehrine geldim. Yüz ölçümü 25 kilometre kare. Nüfusu 300 bin. O zaman 300 bini 25'e bölüyorum. 25'ti değil mi? Evet, 25'e. 300'ü 25'e böldüğümde ne gelecektir? 12 gelecektir. Kişi başına kilometre kareye düşen kişi sayısı. D şehrine geldim. D şehrinin yüz ölçümü 20. D şehrinin kişi nüfus sayısı 500 bin. 500'ü 20'ye böldüm. O da ne gelecek? 25 gelecek değil mi? 10'a böldük, sıfırlar gitti. 50 bölü 2'den 25. Son olarak E şehrini de bulalım. E şehrinin yüz ölçümü 10, nüfusu da 800. 800'ü 10'a böldüğümde bunu da kilometre kareye düşen kişi sayısında 80. Şimdi bunların içinde en az olanı arıyorum. En az olan hangisi? 12 tabii ki C. Cevap Cizre. Devam edelim. Şunu da biraz yaklaştıralım. Aşağıdaki tabloda ABCDE şirketlerinde 2019 ve 2020 yıllarında çalışan sayılarının bazıları, grafikte ise 2020 yılında bu şirkette çalışanların sayılarının 2019 yılına göre yüzde olarak değişimi şirket sırası gözetilmeksizin verilmiştir. Bu şirkette çalışanların sayıları ile ilgili şunlar bilinmektedir. 2020 yılında A şirketinde çalışanların sayısı 2019 yılına göre azalmıştır. 2020 yılında B ve D şirketlerinde çalışanların sayısı 2019 yılına göre eşit sayıda artmıştır. Buna göre grafikte 2020 yılındaki çalışan sayısı 2019 yılına göre %10 artış gösteren şirket hangisidir? Şimdi bakın, önce bilinenlerden yola çıkın. 2019'daki ve 2020 yılındaki çalışan sayıları belli olanlardan yola çıkın. Burada ne var? Önce C şirketine bakalım. Ne olmuş? Çalışan sayısı 360'tan 270'e düşmüş. Ne demişti bize? 2020 yılındaki çalışan sayısı 2019 yılına göre. Şimdi 360'tan 270'i çıkardığımda ne buluyorum? 90 buluyorum değil mi? 90 kişi azalmış. 2019 yılına göre 90 kişi azalmış. Şimdi 2019 yılında çalışan sayısı 360'tı. 360'ın yüzde kaçı 90'dır?
Şöyle böldük. Sonra şuradan sadeleştirelim. Neyse. 9'a böldük. Niye öyle oldu? 9'a böldük 10. 9'a böldük 4. 4'e böldük. 2'ye bölünce şurası 5, şurası 5. Buradan x ne olacak? %25 azalmış olacak değil mi? Kişi sayısı azalmıştı çünkü. %25 azalan hangisi? Şu. Bu hangisiydi? C şirketi. Azalan A şirketi de 2019 yılına göre 2020 yılında A şirketinde çalışanların sayısı 2019 yılına göre azalmıştır. O zaman şu da A şirketi olacak. Dedik ya bilinenden hareket edelim. E şirketine bakalım şimdi de. E şirketinde 500 kişi çalışıyormuş 2019'da. 2020'de bu 550 olmuş. 550'den 500'ü çıkardığımda yani ne olmuş bu? 50 kişi artış göstermiş. Çalışan sayısı 50 kişi artmış. Şimdi 2019 yılına göre yani 500 kişiye göre 500'ün yüzde kaçı 50 kişidir? Buna bakacağız. 100'e böldük, sıfırlar gitti. Her iki tarafı 5'e böldük. %10 artış. Bakın %10 artışı buldum. Bana zaten bunu soruyordu. Demek ki %10 artış gösteren hangisi? E şirketi. Diğerlerine bakıp zaman kaybetmeme, bu boşlukları doldurmama gerek yok. Zaten direkt istenen çıktı. Devam ediyoruz. Daire grafiğine geldik. Bir araştırma sonucunda elde edilen verilerin daire içerisine her bölüme orantılı olacak şekilde yerleştirilmesiyle oluşan, bak ben konunun başında ne dedim? Sütun grafiği dedim, çizgi grafiği dedim, histogram, daireyi unutmuşum. Bakın daire grafiği de var. Bir araştırma sonucunda elde edilen verilerin daire içerisine her bölüme orantılı olacak şekilde yerleştirilmesiyle oluşan grafik türüdür. Bir değişkenin bir bütün içerisindeki oranını belirtmek için daire grafiği kullanılır. Bir değişkenin bir bütün içerisindeki oranını belirtmek için. Geldik örneğine. 2012 YGS'de. Bu daire grafiklerinden sorular gelebiliyor. Güzel sorular da soruyorlar. Dikkatli olmanızı istiyorum. Bir köyde üretilen tahılların cinslerine göre miktarca dağılımı yandaki daire grafiğinde verilmiştir. Köyde üretilen arpa miktarı yulaf miktarından 25 ton fazla. Arpa miktarı, yulaf miktarı. Buna göre kaç ton buğday üretilmiştir? Bizden burayı istiyor. Şimdi bakın, arpa grafiğinin merkez açısı 90 derece. Yulaf grafiğinin merkez açısı 75 derece. O zaman arpanın derecesi ne kadar fazla? 90'dan 75'i çıkarırsam 15 fazla. Bu 15 derecelik fazlalık ne kadara tekabül ediyormuş? 25 tona. O zaman ben diyorum ki 15 derece 25 tonsa, bakın orantı kuruyorum. Bizden 135 dereceyi istiyor. 135 derece kaç tondur? Bunu bulursam cevabı bulmuş olurum. Hemen bulalım.
Şimdi derece arttıysa ton miktarı da artacak. Doğru orantı bu. Çapraz çarpıp sadeleştireceğiz. Biz önce sadeleştirelim. 15'e böldüm 1. 15'e böldüm kaç? 9 mudur bu? Evet 9'dur. Şimdi 9 ile 25'i çarparsam ne gelecek? 225. Demek ki buğday 225 tonmuş. Gayet güzel. 2012 YGS. Aşağıda bir otogaleride bulunan araba markaları ve sayıları tablo ile verilmiştir. Buna göre araba markalarının sayılarını bir daire grafiği ile gösterirsek BMW marka araçlara ait dilimin merkez açısı kaç derece olur? O zaman biz bir daire dilimi ne kadardı? 360 dereceydi değil mi? 360 derece neyi ifade ediyor? Bütünü ifade ediyor. Yani tüm sayıyı ifade ediyor. Demek ki biz bunların hepsini toplayalım. Önce bu toplam nedir? Bunu bulalım. 120, 80 daha 200. 220 daha 420. 90 daha 510. 210 daha 720. Değil mi? 720. 720 tane otomobil var. O zaman ben diyorum ki bakın 360 derece bütünü ifade ediyor diye. Bu bütün de kaç tane? 720 tane. Şöyle diyeyim. 720 tane otomobil 360 derece ile gösterilirse neyi soruyordu? BMW'yi. 80 tane otomobil kaç derece ile gösterilir? Bakın burada hiç orantı kurmadan direkt cevaba gidebilirsiniz. Nasıl gideriz direkt cevaba? Şöyle 360 derece 720'nin iki katı, 360 derece 720'nin yarısı. O zaman 80 de yarısı olacak 40 derece. Ya da orantı kurup göreceğim. Doğru orantıdır bu. Çapraz çarpacağız. 10'a böldüm sıfırlar gitti. 8'e böldüm 1, 8'e böldüm 9. 9'a böldüm 1, 9'a böldüm 40. Bakın x'ine gördüm yine 40 derece olduğunu gördüm. Son derece basit, güzel bir soru. Evet. 18. ABCD fabrikalarında 2018 ve 2019 yıllarındaki çalışan sayıları ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu 4 fabrikada 2018 ve 2019 yıllarındaki toplam çalışan sayısı değişmemiştir. Toplam çalışan değişmemiş. 2018 yılında B fabrikasında çalışan sayısı 4 fabrikada toplam çalışan sayısının 6'da 1'iymiş. 2019 yılında fabrikada çalışanların sayısını 2018 yılındakine göre değişimi şöyle. A fabrikasında 10 azalmış, B fabrikasında 5 artmış. C fabrikası, D fabrikası artış azalışları vermiş bir önceki yıla göre. 2019 yılında çalışanların fabrikalara dağılımı grafikte gösterilmiş. Bakın şu açıyı vermemiş. Hemen onu bulalım önce. Bizden ne istiyor? 2018 yılında C'deki çalışan sayısını istiyor. Önce şurayı bulalım. Burası ne? 180 değil mi? O zaman şurada 180 olmalı. Demek ki buraya ne kaldı? 105 derece kaldı. Pekala. Şimdi ben diyorum ki 2019 yılında çalışan sayısı. 2019'da çalışan sayısı 360x olsun.
Çalışan sayısı toplam bu 360 derece ya. Ona göre ben kesirlilerle uğraşmamak için diyorum ki 360x kişi olsun. Peki bu durumda A şirketinde çalışan kişi sayısı şöyle hemen içine yazalım. A şirketinde çalışan kişi sayısı 105x. B şirketinde çalışan kişi sayısı 75x. C şirketinde 60x. D şirketinde 120x olur. Hepsini toplayın. 180, 360x oluyor. Şimdi bu şirketlerde çalışan sayılarını belirledim. Şimdi ben buna göre 2018'de şirketlerde çalışanları belirleyeceğim. 2018'de A şirketinde çalışan, bakın 2019 yılında 2018 yılına göre A fabrikasındaki işçi sayısı 10 azalmış. Demek ki 2018'de A fabrikasında 105x artı 10 kişi varmış. 10 kişi azalınca 2019'da ne oldu? 105x kişi oldu. B şirketinde 75x kişi var 2019'da. 2018 yılında neymiş? 2018 yılında 2019'a göre 5 artmış. Bakın 2019'da özür dilerim. 2019'da 2018'e göre 5 artınca ne olmuş? 75x olmuş. O zaman ne diyeceğiz? 2018 yılında B'de çalışan kişi sayısı 75x eksi 5'tir. 2019 yılında C'deki kişi sayısı 2018'e göre 5 azalınca ne oluyormuş? 60 kişi oluyormuş. Demek ki 2018 yılında C'de 60x artı 5 kişi çalışıyor. Bu D'de de 10 kişi artınca ne oluyor? 120x oluyor. Demek ki 2018 yılında 120x eksi 10 kişi oluyor. Tamam. Bunları tek tek belirledim. Şimdi tekrar döndüm en başa. Dedi ki 2018 yılında B fabrikasında çalışan 2018 yılında B fabrikasında çalışan işçi sayısı 75x eksi 5. 4 fabrikadaki toplam çalışan sayısının 1 bölü 6'sıdır. Bakın 2018 yılında bize ne demişti en başta? 2018 ve 19 yılında toplam çalışan sayısı değişmemiştir. Bakın değişmediğini şunları toplayarak da görebilirsiniz. Şu x'lerin toplamı zaten 360 artı 5 eksi 5 0 artı 10 eksi 10 0. Yine 360x olduğunu görüyorum. Demek ki 2018'de B fabrikasındaki işçi sayısı tüm işçi sayısının 6'da 1'i kadardır. İşte denklemi kurdum. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 60. 75x eksi 5 eşittir 60x. 60x'i bu tarafa, eksi 5'i bu tarafa alırsam 75x'ten 60x'i düş 15x eşittir 5. Her iki tarafı 15'e bölersem x'i buradan ne bulurum? 1 bölü 3 bulurum. Süper.
Bizden ne istiyordu? 2018'de C'de çalışan sayısı. 2018'de C fabrikasında çalışan sayısı ne demişiz biz buna? 60x artı 5 demişiz. Hemen gelip x gördüğümüz yere 1 bölü 3 yazalım. 60 çarpı 1 bölü 3 artı 5. 60'ı 3'e böldüm 20. 5 ile topladım 25. Güzel bir soruydu. Gerçekten cevabı da 25 bulduk. Geçelim. Çizgi grafiğine geldik. Bir araştırma sonucu elde edilen bilgilerin çizgiyle ifade edilerek gösterildiği grafik modeline çizgi grafiği denir. Çizgi grafiği bir değişkenin zaman içerisindeki değişimini incelemek için kullanılır. Zaman içerisindeki değişimi incelemek için çizgi grafiğini kullanıyorum. Bakın bunun gibi. Demiş ki doğrusal grafik yeni dikilen bir fidanın ilk 5 haftalık sürede boyundaki değişimi göstermektedir. Dikildikten 4 hafta sonra fidanın boyu kaç santim olmuştur? Bakın dikildiği anda boyu 6 santimetre. 5 haftada boyuna kadar artmış. 6'dan 36'ya çıkmış. 30 santimetre artmış. O zaman hemen orantıyı kurabiliriz. Diyeceğiz ki 5 haftada boyu 30 santimetre uzadıysa 4 haftada ne kadar uzar? Bakın süre azaldıysa boy da kısalacak değil mi? Doğru orantı. Hemen çapraz çarpacağız. Ne yapacağız? Çarpmadan bir sadeleştirelim ki pratik olsun. 5'e böldük 1, 5'e böldük 6. Çapraz çarptım 6 kere 4, 24. Bakın 24 santimetre 24 değil ha boyu. 24 santimetre uzar. 4 haftada 24 uzar. İlk boyu neydi? Dikildiğinde 6 idi. O zaman 24 daha uzarsa bu 6 artı 24'ten 4 hafta sonra boyu ne olur? 30 olur. Yukarıdaki çizgi grafiğinde ortamda bulunan bakteri sayısının ortam sıcaklığına göre değişimi saatlere göre verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? 0-6 saatleri arasında bakteri sayısı en fazla 5000 olmuştur. 0-6 saatleri arasında en yüksek nereye çıkmış? Buraya. 5000 olmuş mu? Aynen öyle, 5000 olmuş. Bu doğru. Bir olmayanları eleyin hemen. İkinci öncülde 1-2 saatler arasında bakteri sayısında değişim olmamıştır. 1 ile 2 arasında bakın sabit devam etmiş. Değişim olmamış. Evet, bu da doğru. 2 olmayanları da eledik. Bakteri sayısındaki azalma en fazla 5 ile 6 saatleri arasında olmuş. Bakın 5 ile 6 saatleri arasında 1000 azalmış. Ama 2 ile 3'e bakın 4000'den 1000'e düşmüş. 3000 azalmış. Hayır, bu doğru değil. En fazla azalma nerede olmuş? 2 ile 3 saatleri arasında olmuş. Bu yanlış. Cevap o zaman Cizre 1 ve 2.
Evet, geldik 21. soruya. Özdeş oksijen tüpleri kullanan Cihan ve Levent isimli dalgıçların denizde bulundukları derinliğin zamana göre değişimi ve oksijen tüplerinin doluluk yüzdelerinin zamana göre değişimi aşağıdaki doğrusal grafiklerde verilmiştir. Levent 15 metre derinlikte iken oksijen tüpünün %x'ini kullanmış ve 4 dakika sonra Levent Cihan'a göre y metre derinliktedir. X artı y toplamını. Şimdi 15 metre derinlikteyken oksijen tüpünün %x'ini. Bakın şimdi 5 metre derinlikte, hatta şöyle bakayım. 7 dakikada ne kadarını kullanmış? 100'den 72'yi çıkarırsam, 100'den 72'yi çıkarırsam şurayı ne bulacağım? Şuraya yazayım. 100'den 72'yi çıkarırsam 28 bulacağım değil mi? 7 dakikada 28, %28'ini kullanmış. Peki biz ne lazım bize? 15 metre derinlikteyken yani 5 dakika sonra. O zaman şöyle hemen orantımızı kurabiliriz. 7 dakikada %28 kullandıysa 5 dakikada yüzde kaç kullanmıştır? Hemen orantı türünü belirleyeceğiz. Süre azaldıysa kullandığı miktar da azalmıştır. Doğru orantıdır bu. 7'ye böldük 4. Çapraz çarptığımda x eşittir %20'sini kullanmıştır. Bakın x'i %20 buldum. Yani 5 dakikada 15 metre derinlikteyken 15 metre derinlikteyken Levent kaç dakika geçmiş? 5 dakika geçmiş. Demek ki %20'sini kullanmış. Şimdi ne demişti bir de? Levent Cihan'a göre 4 dakika sonunda Levent Cihan'a göre y metre derinliktedir. Şimdi ben bakıyorum. 5 dakikada Levent 15 metre derinlikte, Cihan 10 metre derinlikte. O zaman şöyle diyeceğim. 5 dakikada Levent 15 metre derinlikte ise 4 dakikada ne kadar derinliğe ulaşır? Ya da ne kadar derinliktedir? Ne oldu? Doğru orantı oldu burada. 5'e böldük 3. Levent nerede olur o zaman? Levent diyelim buna. Levent 4 çarpı 3 12 metre derinlikte olur. Şimdi öbürünün yani Cihan'ın derinliğini bulalım. Cihan da 5 dakikada nerede oluyormuş? 10 metre derinlikte oluyormuş. 5 dakikada 10 metre derinlikte olduysa 4 dakikada Cihan diyelim, C diyelim buna. C derinlikte olur. Yine doğru orantıdır bu. 5'e böldük 2. Çapraz çarptığımda Cihan'ın derinliğini de ne bulacağız? 4 kere 2'den 8 metre bulacağız. Levent Cihan'a göre Y metre derinliktedir. O zaman Y'yi 12'den 8'i çıkararak bulacağız. Y'yi de ne bulacağız? 4 metre bulacağız. X ile Y'nin toplamını istiyor bizden. X 20 idi. Y de 4 bulmuştum. Toplarsam 24. Evet, güzel bir soruydu yine.
Geldik histogram grafiğine. Gruplandırılmış bir veri dağılımının sütun grafiği ile gösterimine histogram denir. Histogram çizilirken aşağıdaki işlem sırası takip edilir. Birinci adımda veri dizisinin açıklığını bulacağız. Açıklık hatırlayın, en büyük değerden en küçük değeri çıkararak buluyordum. İkinci adımda verilerin kaç gruba ayrılacağını belirleyeceğiz. Bu kaç gruba ayrılacağı meselesini biz kendimiz belirleyeceğiz ya da soru bize verecek. Üçüncü adımda grup genişliği bulunur. Grup genişliğini de açıklık bölü grup sayısıyla buluyorum. Grup sayısını bakın biraz önce söyledik. Biz belirliyoruz ya da soruda bize söylüyor. Demek ki grup genişliğini açıklık bölü grup sayısıyla bulacağız. Grup genişliği eğer tam sayı çıkmazsa çıkan sonuçtan büyük en küçük tam sayıya yuvarlayacağız. En küçük tam sayıya yuvarlayacağız. Dördüncü adımda veriler en küçükten başlanarak grup genişliğine göre gruplara ayrılır. Oluşturulan gruplar ve gruplarda bulunan eleman sayıları tablo ile düzenlenir. Tabloya bakılarak histogram çizilir. Şimdi bir örnek vermiş. Bir sınıfta bulunan öğrencilerin kiloları verilmiştir. 3 gruba ayırarak. Bakın burada kaç gruba ayıracağımızı soruda bize söylüyor. O zaman önce açıklığını bulalım. Bu veri grubunun en büyük değeri ne? 42'yi görüyorum burada. En küçük değeri ne? En küçük değeri de 31 var burada. Evet, en küçük değeri de 31. Bu durumda bu veri grubunun açıklığı ne olacak? 42 eksi 31'den ne gelecek? 11 gelecek değil mi? Başka 42, 31. Daha küçük yok değil mi? Yok. Tamam, açıklığını buldum. Sonra grup kaç gruba ayıracağını zaten soruda bize söylemiş. Grup genişliğini bulacağız şimdi. Grup genişliği. Grup genişliği. Bunu da nasıl yapıyordum? Açıklık bölü grup sayısı. Açıklığı 11, grup sayısı 3. Bu ne olacak? 3 virgül bilmem ne. Biz bunu ne yapıyoruz? En yakın tam sayıya yuvarlıyoruz. 4'e yuvarlıyoruz. Sonra veriler en küçükten başlanarak grup genişliğine göre gruplara ayrılacak. Şimdi gruplara ayıracağız. Grup genişliğimiz de ne olacak? 4 olacak. Bu veri grubunda en küçük değer neydi? 31'di. Hemen böyle 31 ile 4 tane 31, 32, 33, 34. Yani 31'den 34'e kadar bu bir grup. 35'ten 38'e kadar bu ikinci grup. 39'dan 42'ye kadar bakın bu da üçüncü grup. Şimdi burada kaç kişiler var bunları bulacağız. 31'den 34'e kadar bakın burada 31, 33, 2, 32, 3, 4, 4 tane mi var? Evet, 4 tane var. 35 ile 38 arasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane veri var. 39 ile 42 arasında bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane veri var burada da. 5 tane veri var. Tane yazmamıza gerek yok. Şimdi bunları işte histogram grafiğinde şöyle göstereceğiz. Hemen bir grafik çizelim. Şurası x ekseni malum. Burası y ekseni. Sütunlar halinde göstereceğiz. Ne yapacağız? Şöyle. 31 ile 34 arası. Şurası 31 ile 34 arası olsun. Şöyle yan yazalım. 31, 34 arası kaç tane veri var? 4 tane. Şurası 4 olsun. Şöyle bir sütun yapacağız. Sonra 35 ile 38 arası. Şöyle şuraya yapalım. 35 ile 38 arasında 7 tane veri var. Şurası da 7 olsun. Bakın sütunlar halinde gösteriyoruz yine. Şurası da 39 ile 42 olsun. Burada da 5 tane veri varmış. Hemen bunun sütununu da çizdim. Evet, ne yaptım? İşte burada histogram grafiğini oluşturmuş oldum. Son derece basit. Bakalım şuraya şimdi. Bu da bizim son sorumuz. Yukarıda bir toplulukta bulunan kişilerin sayısı ve boylarının uzunlukları verilmiş. Bakın gruplara ayrılmış. Burada histogram grafiği bu. Demiş ki buna göre ifadelerinden kaç tanesi doğrudur? Grup genişliği 6'dır. Bakalım 110'dan 115'e kadar son terim eksi ilk terimden gidebilirim. Son terim eksi ilk terim 110 bölü artış miktarı artı 1. Kaç tane oldu? 6 tane. Grup genişliği 6'dır. Evet, doğru. Boyu 128 ile 133 arasında olan, 128 ile 133 arasında olan, hemen bu sütuna baktım. Kaç kişi var? 8 kişi var. Doğru. Boyu 128'den kısa olan, 128'den kısa olan hangileri? Bu sütun, bu sütun, bir de bu sütun. Toplarsam 10, 12 daha 22, 4 daha 26 demiş. Doğru demiş. Veri açıklığı en fazla 29. Bakın veri açıklığı en fazla 29'u bulmak için ne yaparım? Bunun en büyük değerini 139.
En küçük değerini de 110 alırsam, 110 alırsam veri açıklığını ne bulurum o zaman? 29. Veri açıklığının en fazla değeri bu, en büyük değeri. Veri açıklığının en az olduğu durumda bu veri grubunun en büyük değerini 134 alırım. En büyük değerini 134 alırım. En küçük değerini de 115 alırım. Bu durumda bu veri grubunun açıklığını en az ne bulurum? 9, 19 bulurum. Evet, doğru söylemiş. Bu da doğru. Demek ki bunlardan 4 tanesi doğru olur. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki derste bu konuyla alakalı, yani veri analiziyle alakalı yeni nesil ve ÖSYM tarzı soruları çözeceğiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.